İyi hafta sonları diliyoruz. Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Üniversite sınavına doğru adım adım yaklaşıyoruz. Pek bir şey kalmadı. Bir aydan az bir süre kaldı. Şimdi geçtiğimiz senelerde e, üniversitelere yerleşenlere bakınca şu oran çok dikkat çekiyor. O sene mezun olup sınava giren arkadaşlar değil ama bir e, sene önce sınava girmiş, üniversiteye yerleşememiş, tekrar sınava girmiş arkadaşların üniversiteye yerleşme oranında her geçen yıl bir artış olurdu. Şimdi bu sene bu tablo değişecek mi acaba? Bu sene yeni mezun arkadaşların üniversiteli olma şansı daha mı yüksek? E, Bir takım avantajlar sağlandı biliyorsunuz. Pandemi dolayısıyla bu arkadaşların yaşadığı sıkıntılar göz önünde bulundurularak onlara bir takım avantajlar sunuldu. Neydi bu avantajlar? Bir hatırlayalım. yüz seksen baraj puanı bu seneyle sınırlı kal- kalmak kaydıyla yüz yetmişe çekildi. Bu bir avantaj. on puanlık bu avantajı iyi kullanacak öğrenciler. Şimdi bunun yanı sıra e, zor bir sınavdır. Hani okuması zordur. Öğrenciler genelde bundan şikayet eder. T Y T'den bahsediyorum. T Y T'ye de artı bir süre eklendi. yüz altmış beş dakikaya çıkarıldı. Şimdi bu gelecek olan otuz dakikalık ilave bir avantaj. E, İkinci dönem konularından muafsınız, sorumlu tutulmayacaksınız sınavlarda dendi bu arkadaşlara. Bu da bir avantaj. Şimdi tüm bu avantajlar acaba üniversiteye yerleşme oranını nasıl etkileyecek? Bu sene daha mı fazla kişi üniversiteli olacak yani? Şimdi buna yanıt arayacağız. E, genç arkadaşım şunu diyorsan eğer, bu sene çok etkilendim. Psikolojik olarak kendimi sınava hazır hissetmiyorum. Zaten motivasyonum düştü, çalışma disiplinim bozuldu. Ben seneye çok daha iyi hazırlanırım, sınava girerim diyorsan deme. Orada bir dur. Belki de seneye tekrar sınava girmek yerine e, bugün yerleşmeyi tercih etmelisin. Neden? Bunun sebeplerini gel birlikte arayalım. töder Başkanı İbrahim Taşel bizimle birlikte. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi ne dersiniz, bu yıl daha fazla kişi üniversiteli olacak mı? Bu sene yapılan bu iyileştirmeler, sunulan avantajlar geçen yıla göre kontenjanların daha fazla dolmasını sağlayacak mı?
Evet, bu sene bayağı ciddi avantajlar sağladı YÖK ve buna bağlı olarak ÖSYM. Özellikle bu lisans bölümüne girme barajının yüz yetmişe indirilmiş olması yapılan simülasyonlara göre yüz yirmi ile yüz yetmiş bin arasında daha fazla öğrencinin lisans bölümlerine girmesi imkanı sağlayacak. Bu da öğrenciler için oldukça ciddi bir katkıdır diye düşünüyorum. Ayrıca öğrencilerin özellikle bu korona günlerinde ikinci dönemden muaf olmaları da oldukça önemli bir avantaj olarak görünüyor. Gerçi bu yanlış anlaşılmamalı. Benim yaptığım çalışmalara göre, geçen iki yılın sorularını değerlendirerek yaptığım çalışmalara göre yaklaşık on beş civarında soruyu etkiliyor bu. Dolayısıyla yüz altmış soru içerisinde on beş soruluk bir eksilme söz konusu. Dolayısıyla Sınavın yüzde doksanlık bölümü yine geçen yıllarda olduğu gibi olacak. O nedenle de öğrencilerin çok büyük bir rahatlık içerisinde hareket etmemeleri gerektiğini de söylemek istiyorum.
Yani bu verilen süre onları nasıl olsa daha fazla sürem var gibi bir davranışa itmesin diyorsunuz, değil mi?
Özellikle
Önemli bu. Hı hı.
tabii hem süre açısından hem de sanki çok soru çıkmış gibi bir anlayış var, ben öğrencilerde görüyorum.
Hmm.
Yani nasıl olsa ikinci dönem yok ama bu ikinci dönem sadece on, on iki on beş arası soruyu etkiliyor.
Doğru. Hı hı. on beş soru. Hmm. Hı hı.
Yine sınav yüzde doksan oranında aynı olacak.
Evet.
Özellikle öğrencilerin bu dönem içerisinde dokuz, on ve on birinci sınıf konularını da baştan sona gözden geçirmeleri gerekiyor. Çünkü T Y T'nin tamamı zaten bu bölümlerden oluşuyor. A Y T'nin de çok önemli bir bölümü dokuz, on ve on birinci sınıf konularından oluşuyor. Bu nedenle öğrencilerin buna dayalı bir çalışma yapması lazım bu kalan yaklaşık bir aylık süre içerisinde.
Şimdi bunlar önemli avantajlar. Bir yandan da yani bu dönem çok iyi hazırlanamadım. Aslında tüm bu yaşananlar psikolojimi olumsuz etkiledi. Ah biraz daha e, doğru bir zamanda keşke sınava girseydim diye endişeli bir grup arkadaş da var. Şimdi e, gerçekten bu sağlanan avantajları kullanarak şanslı hale gelebilirler mi? Yani hani bekleyeyim bir daha geç, önümüzdeki sene de, de, denerim deyip şimdiden havlu atanlara ne söylemek istersiniz?
Şimdi ben özellikle öğrencilerin bu önce sınavın Temmuz ayına alıp daha sonra Haziran ayına geri çekilmesinden dolayı bir kısmının demoralize olduğunu gördüm. Ama sonuçta bu bütün öğrenciler için geçerli olan bir durumdur. Yani üniversite sınavları bir yeterlik sınavı değil, bir yarışma sınavıdır. Yani öğrenciler baştan itibaren sıralanıyor ve tercih ettikleri bölümlere bu sıralarla giriyor. Dolayısıyla bu sırayı etkileyecek bir durum değil. Öğrencilerin bu anlamda morallerini yüksek tutmaları gerekir. Sürenin artırılması da aslında avantaj gibi görünse de bu bütün öğrenciler için aynıdır. Aslında geçen yıla göre çok da değişen bir durum olmadığını söyleyebiliriz. Burada belki şu öğrenciler biraz avantaj sağlamış olacaklardır. Biraz daha yavaş okuyan, sınavı özellikle birinci bölümü daha önceki deneme sınavlarında yetiştiremediğini gören öğrenciler için bu otuz dakikalık kısım bir avantaj oluşturacaktır. O nedenle o öğrenciler biraz daha etkin olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi geçen seneyi hatırlayalım. iki bin on dokuz Y K S'de çok fazla sayıda kontenjan boş kalmıştı. on yedi binden fazla program boş kalmıştı. Acaba YÖK adaylara daha fazla iyilik yapmak istiyorsa taban başarı sıralamalarında bir iyileştirme yapmalı mı sizce?
Şimdi özellikle tabii biz de bunu birkaç platformda dile getirdik. Yani mühendislik barajı, işte tıp barajı, dişçilik barajı ya da hukuk barajı gibi, öğretmenlik barajı gibi bir takım barajlar var. Bu barajlar belki bu yıla ait biraz esnetilebilir diye düşündük ama YÖK bu konuda bir yıla mahsus da olsa bu kuralı bozmayı çok düşünmüyor. O nedenle öğrenciler bu şartlar altında gireceklerdir diye tahmin ediyorum. Ama tabii ki bu, bu yıla mahsus da olsa bu barajların özellikle biraz daha esnetilmesi, yüzde yirmi otuz oranında belki biraz daha yükseltilmesi avantaj temin edebilir diye düşünüyorum ama dediğim gibi YÖK'le yaptığımız temaslarda da bunu gördük ki YÖK'te bir yıla mahsus olmak üzere de olsa bir haksızlık, adaletsizlik doğmasın diye bu barajları esnetmeyi düşünmüyor.
İbrahim Bey, Y K S ile başladık sohbeti ama sizi bulmuşken Covid on dokuzun eğitim sektörünü, özellikle özel okulları nasıl etkileyeceğini konuşmak isterim. Türkiye'de on üç bine yakın özel okul var, bir buçuk milyon öğrenciden bahsediyoruz. iki yüz binden fazla öğretmen, elli bin personel özel okullarda istihdam ediliyor. Dolayısıyla büyük bir sektör. Neler bekliyor sektör bundan sonrasında?
Bizim hem Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi okullarımız hem de özel okullarımız aslında Covid sürecini dünyadaki benzerlerine göre çok daha iyi bir şekilde tamamladı diyebilirim. Çünkü Türkiye'nin çok iyi bir E B A altyapısı vardı. Aynı zamanda T R T'nin tahsis ettiği üç kanal da oldukça etkin eğitimler yaptı. Biz özel okullar olarak da çok geniş bir şekilde altyapımız vardı zaten önceden beri ve olmayanlar da bir hafta gibi kısa süre içerisinde adapte oldular. Çok iyi bir uzaktan eğitim programı uyguladık ve bu program hala devam ediyor. Yani on dokuz Haziran'a kadar okulların uzaktan eğitim programı devam edecek. Ayrıca yaz dönemi içerisinde inşallah e, okullarımız e, bir telafi programı da e, düşünüyor. E, ya da e, resmi okullarımız içinde en azından okul açıldıktan sonra yetiştirme kursları vasıtasıyla bu kaybedilen döneme ait telafiler yapılacak. Ben bu nedenle e, bu Covid pandemisini e, çok iyi atlattığımızı ya da sonuna yaklaştığımızı düşünüyorum eğitim adına. Dünyanın birçok ülkesinde gerçekten çok zor adapte oldular. Teknolojileri bizden daha iyi olan ülkelerin bizim kadar iyi adapte olamadığını gördük. Özel okullara gelince tabii ki özel okullar velilerinden almış olduğu ücretlerle ayakta duran kurumlardır. Bu nedenle bu süreç içerisinde ekonomik sıkıntılar içerisine düşen veliler de olmuştur.
Evet.
Bunların aksamalarıyla özel okulların bir sıkıntı içerisine sürüklendiğini gözlemliyoruz. Ama Özel okullarımız bu eksikliği daha çok kısa çalışma ödeneği alarak e, telafi etmeye gayret ettiler. Ama e, özel okullar tabii iki taraflı sıkıntı içerisine girdi. Bir, bu yılki ücretlerin tahsili konusunda ufak tefek aksamalar meydana geldi. Ama sağ olsun velilerin yüzde doksanlık bir bölümü ödemelerini yapmak için ellerinden gelen gayreti sarf ettiler. Hem de gelecek yıl ekonomik bir daralma yaşanırsa eğer, bunun sonucu olarak da özel okullarımız bazı sıkıntılar yaşayacaktır. Devletimizin bu konuda özel okullarımıza desteğini bekliyoruz. Yapıyorlar da ellerinden geldiği kadar. Ve özellikle de bu süreç içerisinde özel okullarımızın da kendilerini yeniden organize ederek, hesaplarını, kitaplarını iyi yaparak gelecek yıla hazırlık yapması gerektiği bir dönemdeyiz.
Gerekli. Hı hı.
Özellikle biz devletimizden iki tane destek bekliyoruz. Bunlardan bir tanesi öğrencilere verilen bu teşvik uygulamasının yeniden gelecek yıl için verilmesi. İkincisi de yüzde sekiz olan K D V'nin kaldırılması. Çünkü dünyanın birçok yerinde eğitimde K D V yok. Neredeyse hiçbir ülkede yok ama Türkiye'de eğitimde yüzde sekiz K D V var. Bu kaldırılırsa velilerimize yüzde sekizlik bir destek olunacaktır. Ayrıca özellikle öğrenci teşviklerinin yeniden verilmesi bu sektörü canlandıracaktır.
Evet.
Şöyle düşünmek lazım burada.
Hı hı.
Bir öğrenci devletimize yaklaşık biz en son yaptığımız hesaplamalara göre sekiz bin iki yüz liraya mal oluyor. Dolayısıyla resmi okula çocuğunu göndermeyip özel okula göndermiş olan bir veli devletin bu sekiz bin iki yüz liralık masrafını yaptırmamış oluyor. Dolayısıyla en azından bunun yarısı özel okula çocuğunu gönderen veliye verilirse, teşvik olarak verilirse hak ve adalet de tam anlamıyla yerini bulmuş olacaktır.
Teşvik olarak verilirse.
Bunun aslında resmi okullara giden öğrencilere de çok büyük katkısı var. Şöyle ki bir öğrenci resmi okuldan özel okula geçtiği zaman onun yeri boşalıyor. Böylece resmi okuldaki sınıf kontenjanları azalıyor. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısı azalıyor. Bu dolaylı olarak resmi okullarımıza da ciddi bir katkı sağlıyor diyebiliriz.
Hı hı. Şimdi bunlar çok önemli gerçekten uyarılar ve öneriler. Ee, peki bu tabii ki öğrenim ücretlerini de düşünüyor aile. Şimdi hani madem çocuğumuzu okula göndermiyoruz, ödemesek mi ücretleri diye bu sene bu endişeyi yaşadı ama önümüzdeki sene için çocuğunu okula, özel okula gönderecek ve kaygılı olan aileler de var. Onlar şu an merak ediyorlar. Acaba herhangi bir zam uygulanacak mı? Önümüzdeki dönem eğitim öğretim ücretleri nasıl olacak diye. Var mı bununla ilgili de bir öngörünüz?
Yani Eğitim öğretim ücretleri yaklaşık yüzde on civarında bir artış olur en fazla. Çünkü çok büyük bir artış beklemiyoruz. Aslında Milli Eğitim Bakanlığı enflasyon artı yüzde beş zam yapmaya izin veriyor. Ama okullar mevcut durumu da gözeterek, velilerinin durumunu da gözeterek bu zammı yapmayacaklar. Yaklaşık yüzde onluk bir artış söz konusu olacak. O da mecbur çünkü öğretmen ücretlerine de bu civarda bir artış düşünülmektedir. Dolayısıyla öğretmenlerimizi de geçen yıl aldığı ücretle çalıştırmak doğru olmayacaktır. Dolayısıyla biz e, Türkiye olarak büyük bir aileyiz. Bu aile içerisinde fedakarlıklarımız olacak. Hem okulların fedakarlığı olacak, hem ailelerin fedakarlığı olacak, hem devletimizin bu anlamda katkıları olacak ve birlikte bu Covid'in oluşturduğu ekonomik darboğazı birlikte aşacağız diye düşünüyorum. Ee, onun için e, veliler endişe etmesin. Pek büyük bir zamla karşılaşmayacaklar. Ee, belki erken kayıt dönemlerinde bazı okullar geçen yıl uyguladıkları ücretleri de uyguluyorlar. Bu nedenle öğrenciye bir yük gelmeyecek. Ama bizim özel okullar olarak masrafımız artacak. Neden? Çünkü şu anda uzaktan eğitim yapıyoruz. Bunun getirdiği ek bir maliyet var. Bu gelecek yılda tabii, tabii ki gelecek yılda bunun tedbirini almak durumundayız.
Eğitim teknolojilerine de yatırım yapılıyor aynı şekilde, değil mi?
Ee, herhangi bir tatil ya da kapanma, e, ara verme durumlarında bunu devam ettireceğiz. Ayrıca hiçbir şey olmasa da, her şey düzelmiş olsa da biz yine uzaktan öğrenmeyi belli bir oranda yüzde on beş yirmi oranında eğitimin içerisine yerleştireceğiz. Çünkü faydalı olduğu alanlar var. Mesela yabancı dil alanında çok faydalı olduğunu gördük biz bu süreç içerisinde. Ayrıca veli, öğretmen ve e, yönetici irtibatında da çok ciddi bir katkısı olduğunu gördük. Bunun yanı sıra hijyene çok dikkat etmemiz lazım. Sınıfların kalabalık olmaması lazım. Seyreltme gerekebilir. Ayrıca daha çok dezenfektan, daha çok hassasiyet ve daha çok tedbir almak gerekir. Bunun da oluşturacağı maliyetler vardır ama biz özel okullar olarak bu maliyetleri karşılamaya hazırız. Önemli olan velilerimizin güvenle çocuklarını okula göndermeleridir. Yani zaten normalleşme de okullarla olur. Neden okullarla olur? Çünkü bakın demin ifade ettiniz, yaklaşık bir milyon yüz bin öğrenci, şey öğretmen devlette var. bir milyon yüz bin. dört yüz bin civarında da özel sektörde var. bir buçuk milyon öğretmen var. Bunun dışında tabii ki evet yöneticiler var.
Evet, kreşleri vesaireyi de dahil edince dört yüz bini buluyor öğretmenler. Doğru, evet.
E, efendim Milli Eğitim Müdürlüklerimiz var. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri, İl Milli Eğitim Müdürlükleri, bakanlığımızın birimleri. Bunlar hepimiz iyi organize olursak normalleşmenin en kolay sağlanabileceği yer okullardır diye düşünüyorum. Yani ailede anne babadan sonra çocuk en fazla öğretmenini dinler. Onun için onun uyarıları doğrultusunda normalleşme sürecini, daha hijyen koşullarda öğrenim alma sürecini inşallah okullar olarak sağlayacağız. Okulların resmisi özeli yok. Bütün okullar olarak, bütün öğretmenler olarak bu süreci en güzel şekilde inşallah ülkemizin e, hizmetinde gerçekleştireceğiz diye düşünüyoruz. Nasıl sağlık sektörümüz dünya çapında örnek gösterilen bir başarı sergilediyse eminim ki eğitim sektöründe de aynı başarıyı sergileyecektir. Dünya bize örnek gösterecektir bu konuda diye düşünüyorum.
Şimdi bir de hiç olmadığı kadar e, hep birlikte hareket edildi. Yani hep deriz ya, veli dayanışması çok önemli. Bu, bu, bu bir üçgen, amaç birliği olması lazım. Veli de, okul yönetimi de, çocuk da aynı amaçta birleşmesi lazım. Bunu ilk defa deneyimlendiği, bu kadar deneyimlendiği bir süreç yaşandı belki de ve durumu çok güzel özetlediniz süreci. Çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah ülkemiz her yönüyle güçlü ve büyüktür. Bütün zorlukları aşacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. töder Başkanı İbrahim Taşel bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından karşınızda olacağız.